Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir gergedan ağacı. Yine bir Mustafa Kule klasiği. Abiler, malzeme bol olunca ne yaparmış? Başına sürermiş. Atalarımız öyle diyor. <laughs> Abi desen o biçim. Öyle bir desen ayarlamış ki Mustafa Ustam. Efsane bir desenli gergedan ağacı. Size'ı ona on dört galiba. Öyle olması lazım. ona on dördüm diye bağırıyor. Şöyle kendi dükkanımızın önünde dışarıda bir gün yüzünde video çekmek istedim. Bir de doğal haliyle görün bu güzelliği. Aresini, pulunu, cartını, curtunu. Abiler hemen aldım, tıkır fiyatı yedi bin beş yüz T L. Mustafa Kule ustamın kendi özel kutusuyla gelecek. Kargosu fiyata dahildir. Abi bunu güzelliği kaçıran üzülür. Allah, sokağa çıktım, arabalar marabalar geçiyor ama konser veriyor. Yapacak bir şey yok. Bir tane de amcam var beni dinleyen. Ama bu tat kaçmaz koleksiyoner abiler. Bu tat kaçmaz. Alana şimdiden hayırlı olsun. Sanmıyorum fazla dursun, fazla kalsın. Efsane bir çalışma. Yine Mustafa Kule klasiği. Böyle bir lezzet, böyle bir tat.